Minyonlar doldu.
Selamlar, videoya hoş geldin. Sıralı maçtayız. Bugün Rabi ile karşınızdayım. Rabi'nin bu kostümünü alalı bayağı bir süre oldu ama video çekmek pek kısmet olmadı. Hadi bakalım. Q başladık ama gerçi W başlasam daha iyiydi ya. Yani XP'deyim sandım. Neyse, önemli değil. Bu arada karşıda Tigreal, Ixia, ne bileyim Bennett, Benny, bayağı güçlü pikler var. Bizde de Zuxin var. Yani Zuxin oynayıp vurduran görmedim diyeceğim. Korkuyorum bunu demeye. Biliyorsunuz benim omazımı. Bir de takımda Badang var. Badang. Bunu aldığım 3 luzu Badang'ın bulunduğu bayrak yüzünden aldım bu arada. W heh, geldim. Ben şimdi yardım edebilirim sana bir şey olursa. Badang'ın bulunduğu bayrak yüzünden aldım. İnşallah bu elde aynısını yaşamam. Ama bayağı iyi tuttum bu arada.
Kan.
Bu da karşılığında biz ölmüş olduk. Ama arkadaş ölmezse Mid yardım et kanka arkadaşa.
Düşman 2'de 2 attı.
Valla Kagura'ya double vermemiz çok da iyi olmadı gibi sanki ama neyse, önemli değil. Gök gürültüsü kemeri çıkalım. Orada fiske atıp çıkabilirdim de. Anlık hasar yedik kafamıza. Bir tane de kemer alalım. Sonra büyü direnci falan. Carçurt bir şeyler alırız.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Güzel oynadım bu arada. Kuşta bari buraya gel gel. Neyse bana sal da ben 4 olayım ya. Ultin yok mu senin kanka? Varmış ya ultin oğlum. Ultiyle girseydin. Aslında var ya, beni beklese ben fiske W bakıyordum oraya, biliyor musun? Çok rahat easy alırdık da kili, neyse. NT diyelim. Bizim takım Doğu girmiş galiba. Win win yazıyor.
Katledildi.
Dünkü videoda da sola girip trioları şamarladık. Rakip trio mu bilmiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu nasıl bir agresifliktir böyle ya? Ölürsün ha. Bunu kesebilir miyiz? W tutturursan keseriz.
Bir düşmanı katlettin.
Kill bende kaldı. Yapabileceğim bir şey yok maalesef. Bir tur daha tutacağım. Orada bir tık seni failledim mi bilmiyorum ama neyse, en azından kestik.
Takım arkadaşın katledildi.
Hatice'ye değil neticeye bakalım burada. En azından kestik yani. Çok destek Rabi oynayan birisi değilim arkadaşlar. Arada böyle hatalar olabiliyor telafi etsek de. Ben XP'de de <laughs> Rabi oynayan birisi değilim gerçi ama.
Biraz bekleyin, açılır bence bu arkadaş. Gel. Biri gelirse benim yanıma kesebiliriz. Load. Oynadın kestik kanka.
Saldır!
Load oynadın kestik kanka.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Load kaç kaç gidiyorsun? 2 gidiyorsun. Ya Tigreal'ı bozma konusunda falan da iyiyiz ya. Bir can çalma, büyü direnci falan da alırım ben bu. Bu arada Zuxxy'nin bot doğru mu ya? Ben çok fazla Zuxxy'nin görmüyorum. Genelde ban yiyor arkadaşlar. Karakter çok güçsüzdü de çıkılan eşya tercihleri sayesinde çok güçlü oldu şu anda. Ben karakterin iyi olduğunu düşünmüyorum. Tamam. Ölür o. Bunu bir tur daha tutayım da bu ölmeyebilir. Güzel. Ölür mü lan? Aha kestik lan. Nasıl öldü lan? Beklemediğim bir hasar. Ne çıktı ki Tigreal? Doğru çıkmış. Allah Allah. Gerçi benim hasarım da fazla. Tank mank kasıyorum ama gel kanka al burada gel. Gel al bunları gel. Gel al bunları, çıkacağım ben buradan. Gerçi benim hasarım da fazla ya. Öldün mü?
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Tigreal, Tigreal sal oğlum beni. Tigreal sal oğlum beni. Geliyorum desteğe. Bir tane can çalma alacağım. Sonra büyü direnci kasacağım. Şu item'ın bekleme süresine falan da ihtiyacım var.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın
Tuttum bunu da. Ben düşebilirim bu arada buradan. Öldüm ben de.
Düşman kendini aştı.
Güzel oynadık da bizim Harley yoktu burada ya. Vallahi temiz oynadık aslında orayı da. Hasarımız maalesef yetersiz.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Biraz böyle oynarken bencil oynuyormuşum gibi gözüktüğümün şu anda farkındayım. Kafanıza soru işareti kalmasın diye söylüyorum. Yani lose alacağımı anlıyorum takıma bakınca da. Tamam mı? Ondan dolayı bu tarz oyun oynuyorum. Yoksa ben de biliyorum takımın önünde böyle tank rolünü şey yapmayı. Koruyarak böyle planlayarak oynamayı.
Seri katile bağladı.
Yani şu an şu maç solo değil de beşli, duo'lu ne bileyim. Şeyli olsa daha farklı bir oyun stili izlersiniz benden. Bu W basmam yani öyle. Vallahi orada kitle kontrolü koydum. Bizimkiler winlerse oraya güzel olabilir de. Yine mi şeyden yedik? Feni'den yemişiz. Şu can çalmaya çıkalım da. Bir tane daha şey mi yapsak? Zırh mı çıksak? Feni'den fazla yiyoruz. Badank öldü. Badank'tan zaten bir şey beklemiyoruz. Badank yazmayın kanka. Bir şey beklemeyin bu arada. Alın Badank. O 0-10 0-15 gidecek. Kendimiz taşıyacağız böyle. ADC ile beraber bir şeyler yapacağız da karşı X'ye 7-1 oynuyor. Hatta bende kaldı. Oha, yediğim hasara bak. O ne? O ne oğlum? İyi var, en azından Claude Rabi'yi kesti. Güzel. Direkt ulti basmazsın diye tahmin ediyorum da. Uzayalım buradan, Feni gelecek. Ultiyi her şeyini kullandı. Feni gelmeden seri bir base atalım. Jungle var ya, benimle beraber geçse ona çok güzel killer aldırırım arkadaşlar. Tuttum. Kes. Aldım bunu da. Kes bunu da. Dikkat kanka. Dikkat. Şey yapalım. Zırh almak yerine kıyamet kanatlarını alalım. Bunun vermiş olduğu zaten bir defans var. Oradan bir şekilde yolumuzu buluruz. Bak bir daha tuttum. Bir daha tuttum kardeşim. Rakibin en güçlü şeyini, en güçlü kullanıcısını bir tur daha tuttuk. Da bak bunu çaldırırsak sıkıntı. Burası sıkıntı, burası sıkıntı. Birinin zonlaması lazım. Çok free takılıyoruz şu an. Ah, Lord'u çaldırdığımız kişiye bak. Yapacak bir şey belliydi böyle bir şey olacağı ya. Zonlamamız lazım.
Bunu bir keselim şeyden önce. Lord Fight'ından önce. Kıyamet kanatlarından sonra bir tane AP eşyası defansı. Yani bak kain alabilirim. Kain yenileme veriyor da kainde şöyle bir olay var. Çok fazla büyü direnci vermiyor. Kagura'nın burst'ünü kurtaramam diye düşünüyorum. Benim Athena'ya ihtiyacım var ya. Athena'nın %25 pasifine. Yoksa kain çok tatlı gider. Kagura da tam anlık hasar hero'su ya kanka. Kurtarmayabilir yani. ADC ile oynarsam maçı winleyebiliriz. ADC'nin gold'u 7000. Karşı X'yi de tutmam gerekebilir. Bakalım duruma göre. Güzel bak karşı X'e yine düşüttürdüm. Yani her şeyi yapıyorum şu an eleman düşsün diye. Tigreal'ı da tutamadık mı? Oraya bir W atacağım mı? Oynarız lan. Yok mu devamı kanka? Bennett'e de dikkat etmem gerek. Bennett'in taşlaştırı da eritebilir bizi. Çok da o kadar sandığımız kadar kuvvetli değiliz. Ah o da ultiyi kaçırdık ya. Ölme be oğlum. Ben W tuttum da bassana oğlum ya ultiye. Öldük mü? Bassa ultiye keseriz ha. Benim W'ma reaksiyon gösterse aslında harika bir combo yapabiliriz. Böyle bir imkanımız var. Da hiç uyumlu değiliz arkadaşlar. Lord. Bizim kurtuluşumuz Lord gibi. Şu büyü direncine tıklayalım. Aldım ikisini. Diğeri kaçtı. Güzel güzel. Güzel winledik burayı, iyi bari. Şimdi Feni'nin Blue'suna çökersek. Bekle, bekle, bekle. Bekle be oğlum. Ah be oğlum. Benden az gold'um var be oğlum. Bekleteceğim bu dakikadan sonra W'yu. Kolay kolay atmam. Bu şekilde atarım ancak. En iyi bu şekilde tutacağım. Bu dakikadan sonra ufak tryhard yapacağım. Biraz bencilliği şey yapıyorum. Kaldırıyorum kardeşim. Bu şekilde oynayacağım bu dakikadan sonra. Aman aman. <laughs> Neyse orayı winlersek güzel olur. W kaçtı ama devam et. Sıkıntı yok. Güzel güzel winledik onu.
Dinleriz, devam et. Zero da öldü. Ah, ona ulti atamadım. Ona ulti atsam var ya mükemmel olacaktı. Perfect bir fight olacaktı. O da ölecekti de. Lord'u da alacaktık da işte. Ona da yapacak bir şey yok artık. Ne yapalım? Şey, zırhımız yok kardeşim. Aldık buradan Athena'yı. Ondan sonra ne yapabiliriz? Yani Ayaz almak istemiyorum ya. Kimin can çalmasını engelleyeceğim ki? Xia'nın can çalması var. Okey. Ama yani kimi kayıtlayacak? Tuttuğumuz gibi Burst'ten ölüyor zaten. Çok Ayaz'a gerek yok. Bu el kurtarırsa ne kurtarır? Antik kurtarır bizi. O şekilde bir fight'ın içinde de kalıyorum ya. Oradan bir şey yaparız. Ayakta kalmaya özen gösteririz. Devam edelim. Devam edelim. Oynayalım bu arada. Aldım. Var mı bakacak? Birebir de şeyi kesiyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Vallahi birebir de midlerini kestim. Şaka maka midlerini kestim. Xia'dan yediğim hasarı gördün mü? Zırhım yok ya. Baba tank da öldü. Üstüne midlerini de kestik. Word. Şu anda bizim takım için daha iyi. 4'e 3'ler. Yani şu an güzel. Badang'dan beklemediğim hareketler. Alalım Lord'u. Alalım Lord'u. Maçı kaybetmek istemiyorum arkadaşlar ya. Bu maç ekstra benim için önemli bir maç. 3 eldir çünkü kaybetme sebebimi söyledim. Son 3 gündür pardon. Her gün birer lose aldım böyle. Bugün aynı senaryoyu yaşamak istemiyorum abi. Yemişim yıldızını. Şu şey kırılsın. Lanet mi denir artık nedir? Şu döngü. <laughs> Döngü kırılsın kardeşim. Biraz kostüm de çok iyi ya. Hiç bahsetmedim, aldık dedik. Ama kostüm de harbiden şatafatlı bir kostüm.
Takım arkadaşın katledildi.
Orada deflemek lazım. Züxin gel Lord'a vur ya. Lord'a vur King. Vur Lord'a. Görüş mörüş ben vereyim kanka. Tank olmama rağmen hasara bakar mısın? Ufak bir AD hasarımız da var ama yine de gereğinden fazla.
Vallahi tuttum Feni'yi bir turda. Artık orayı winlerlerse.
Dildin.
Neyse gitmeden Feni'yi aldık bir şekilde. Neyden yedik biz? Yine Feni'den. Neyden yemişiz? Bu item bir bitmedi gitti ya.
Toplan. Tamam.
Beni bekleyin. Beni bekle. Bensiz bir şey yapmayın bence ya. Kaç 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 kaç. Bensiz zor ya. O şeyi X'yi ben tutuyorum zaten son 3-4 tur. Benim tutamadığım zaman fight'ları alamadık. Benim onu tutmam lazım. Üstüne bir de önce Feni'yi tutuyorum. Daha sonra X'yi tutuyorum. Ya şey acaba X'yi tutsam gidip fiskeyle falan. Ya da aralardan kayıp. Tüm çocuklar Feni'yi halledebilirler mi? Birazcık çekimserim bu konuda da. Zor gibi. Güzel. Bak bu satış iyi oldu.
Geri çekil.
Geri çekilmeyelim oğlum. Alın orada. Güzel bak ulti de attı. Tuttum. İkisini de tuttum. Bak bana. Bak bana. Oğlum Kagura'nın korkulu rüyası oldum ha. Yediği damage'e bak. Devam et. Devam et. Kes kes kes. Ultiyi de aldık. Çok güzel. W'yu bekleteceğim Feni'ye gelirse diye.
Düşman katledildi.
Feni nerede? Tam bitir maçı. Bu kadar basit. Bitir maçı.
Arkadaşın katledildi.
Maçı bitir maçı maçı. Maçı bitir. Bir kişi kovalasın. Devam et. Bir antiyi çıkamadık arkadaşlar. Maç bitiyor.
Bir kuleyi yıktın.
Devam et. Devam et. Devam et. Sıkıntı yok. Devam et.
Takımın bir lorda saldı.
Riske atacağım. Devam et. Bu adama vurun ama. Tamam. Tamam bitti maç ya. Derken GG. Hak ettik ya bu maçı. Kagura'yı kesmelerimiz olsun. XZ'yi 3-4 kere arka arkaya düşürmelerimiz falan. Tabii daha iyi oynanabilirdi de benim Rabi ile alakam yok arkadaşlar. Ben bu karakteri XP'de bile oynamıyorum. Üstüne geldim tank rolünde oynadım. Üstüne bir de MVP almışım. Evet, erken aşamada videoyu izleyen arkadaşlar birazcık bana önyargılı yaklaşabilir. Yahu adam o W'yu saklamıyorsun. İşte senden beklemediğimiz hareketler gibi bana önyargılı yaklaşabilirler ama sebebini videoda açıkladım. Ya tamamen win almak amacım. Tank karakterle takımdaki en çok hasarı ben vermişim arkadaşlar. Birazcık bundan dolayıydı. Günün sonunda neticede maçı kazanmış olduk. Bu arada rakip trio değilmiş. Şaşırdım ben. Genelde böyle hep trio geliyor karşıya. Ama rakibimiz de güzel oynadı. Onları da tebrik ederim. Dostlarım bir sonraki videoda görüşürüz. Benden izlemek istediğiniz farklı farklı hero'ları yoruma yazmayı unutmayın. Bu arada videoya like atarsanız da sevinirim. Hoşçakalın. Bay bay.